Milletvekilleri, her hafta olduğu gibi bu haftada milletin kürsüsünde görmezden gelinen bir başka meslek grubunun değerli bir temsilcisini ağırlıyoruz. Astsubay emeklisi bir kardeşimiz Fahrettin Bağrı Bey aramızda. Bugün kendisinden fedakar astsubaylarımızın dertlerini dinleyeceğiz. Buyurun, buyurun. Fahrettin Bey, söz de kürsü de sizindir, buyurun.
Sayın Başkanım, Sayın Genel Başkanım, değerli milletvekilleri ve saygıdeğer konuklar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Aileleriyle birlikte sayıları sekiz yüz sekiz yüz elli bini bulan emekli astsubayların sesi olmaya gayret ederek yetmiş yıldan beri yüreklerimizi adeta kor kor yakan sorunlarımızı, haklı taleplerimizi ve çözüm yollarının ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en büyük meselesi astsubaylar meselesidir. Hallolmadıkça sıkıntı ve azaplar bitmeyecektir. Mesleki itibar eşitlenmedikçe bu sıkıntı ve azaplar çekilmeye devam edecektir. Şanlı, şerefli Türk Silahlı Kuvvetleri'nde astsubay olmak, yurdun en ücra köşelerinde canı pahasına görev yapmak, şehitlik ve gazi olmayı akıldan çıkarmamak, ordunun profesyonel insan gücü değerinin en büyük bölümünü oluşturuyor olmak ve günü geldiğinde bu görev üzerinden emekli olmak her ne hikmetse daima yetersiz görüldü. Astsubayların özlük hakları ile ilgili çıkarılan kanunların gerekçe ve madde gerekçelerinde hep mesleki nitelikte yönünden temayüz etmek, subaylık nosyonu kazanmak ve yüksek sicil notuna sahip olmak hedefi vardı. Komisyon ve genel kurul görüşmelerinde de siyasi partiler ve milletvekilleri bunu bu amaca hiç karşı çıkmadılar, itiraz etmediler. Ben sizlerin aracılığıyla soruyorum. Amaç subay olmaksa astsubay sınıfı neden vardır? Kanun, yönetmelik ve yönergeler doğrultusunda herkesin ekmeğinin peşinde olduğu Türk Silahlı Kuvvetleri'nde farklı sınıflarda hizmet etmek bütün personelin hakkı değil midir? Sayın Genel Başkanım, değerli konuklar, değerli milletvekilleri, konuşmamın bu bölümünde bizler için hayati önem arz eden haklı talepler dediğimiz konulara geçmeden önce biz kimiz konusunda tespitler yapmak istiyorum izninizle.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin profesyonel insan gücünün önemli bir kısmını oluşturan astsubaylar, ülkeleri için şerefli meslekleri uğruna bir ömrü feda eden, en ücra yurt, yurt köşelerinde canı pahasına görev yapan, aile fertlerinin de aynı kaderi kendileriyle paylaştığı bu şerefli camianın cefakar ve fedakar mensuplarıdır. Astsubayların çok ciddi ve birikmiş sorunları acil çözümler beklemektedir. Kahraman astsubaylarımız kimseden ulufe istemiyorlar. Hak ettiklerini istiyorlar. Yılların emeğini, fedakarlığının canı pahasına görev yapmanın karşılığını istiyorlar. Birçok meslek mensubuna verilip de kendilerinden esirgenen analarının ak sütü gibi helal olanı istiyorlar. Çeşitli kuvvet ve komutanlıklarda ilçe jandarma komutanı, jandarma bölük komutanı, askerlik şube başkanı, karakol komutanı, takım komutanı, kısım komutanı, bot komutanı, bölük astsubaylığı, harekat eğitim astsubaylığı, idari işler astsubaylığı, bomba imha uzmanı gibi önemli makam ve görevlerde bulunmakta, cansiperhane bir görev anlayışıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin önemli bir unsuru olarak çalışmaktadırlar. Tankı, topu, tüfeği tamir eden, lastik tekerlekli, demir tekerlekli, tırtıllı bilimum araçların bakım ve onarımını yapan, jet motorlu ve pervaneli uçak ve helikopterlerin bakım ve onarımını yapan, denizaltı ve gemilerde her türlü bakım, onarım ve işletmesini yapan, telli telsiz bilimum iletim araçlarının hatta telli çalgıların da dahil işleten ve tamirini yapan, depoların tanzimi, sayımı, zimmeti, eratın iaşesi, barınması, eğitilmesi gibi sayısız işlerle boğuşan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin omurgası astsubaylardır. Türk, Türk havacılık tarihinin en önemli isimlerinden biri olan pilot astsubay başçavuş Vecihi Hürkuş, mühendis ve girişimcidir. Türkiye'nin ilk uçak tasarımcısı ve üreticisidir. Türkiye'nin ilk yerli uçağını üreten pilot astsubay başçavuş Vecihi Hürkuş'u bir kez daha saygı, rahmet ve minnetle anıyorum. Bizler görevimizi en üst düzeyde yapmamız gerektiğinin bilincinde olan bir toplumuz. Biz biliriz ki yeterince sıkılmayan bir vida en ucuzu milyonlarca dolar olan bir uçağın düşmesine, binbir emekle yetişen bir pilotun hayatına kıymetli bir cana mal olabilir. Bu bilinçle görevimizi en iyi biçimde yapmanın sorumluluğunu taşırız. İç güvenlikte, asayişte, depremde, sel felaketinde, kargaşada, anarşide, bölücü terörle mücadelede biz hep ön plandayız. Biz Yunan sınırında, biz Irak sınırında, biz Gabar Dağı'nda, biz Bosna'da, biz Lübnan'dayız. Biz Şemdinli'de, biz Hakkari'deyiz. Biz göklerde, biz yedi deniz, dört iklimdeyiz. Biz on beş Temmuz hain kalkışmasına, vatanımıza göz diken hainlere canı pahasına geçit vermeyen Ömer Halis Demirleriz.
Meslek hayatımızın neredeyse üçte biri nöbette, tatbikatta, gece eğitimde, özel görevlerde ve evimizden uzakta geçer. Biz eşlerimizin hamileliğini, çocuklarımızın bebekliğini, diploma günlerini, ana babamızın hastalıklarını göremeyiz. Biz vatana hizmet etmek olan işimizle evliyiz. Biz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tüm yükünü, yükünü omuzlarında taşıyan onurlu emekçileri. Biz astsubaylarız. Şimdi haklı taleplerimiz dediğimiz konular hakkında kısaca bilgiler arz edeceğim izninizle. Astsubaylar sayı olarak çok fazla olmalarına rağmen lojman, kamp ve bu gibi imkanlardan yeterince faydalanmamakta ve bu oran çok düşük kalmaktadır. Göreve başlama derecesi hakkında iki çok kısa konuşayım. Astsubayların bu adaletsiz göreve başlama derecesi Sayın Cumhurbaşkanı'na arz edilmiş ve kendisi de bunu uygun görmüş. sekiz Haziran iki bin on sekizde Kayseri'de verilen iftar yemeğinde sözlerine müjde ile başlamış ve hayırlı olsun ile tamamlamıştır. Aradan tam bin yüz doksan dokuz gün geçmesine rağmen hala hiçbir şey yapılmamıştır. Tazminatlar meselesi, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yarbay ve daha üst rütbelerde bulunan subaylara makam, görev ve temsil tazminatı tahakkuk ettirilmektedir. Bu tazminatlar emekli olduklarında da ödenmeye devam etmektedir. Astsubaylar ise bu tazminatlardan ne muvazzaflıklarında ne de emekli, emekliliklerinde alamamaktadır. Bu durum aidiyet duygusunun kaybolmasına neden olmakta ve çalışma azmini kırmaktadır. Emekli olduktan sonra da çalışmak zorunda kalmaktadırlar. Muvazzaf ve görevleri üzerinde, üzerinden emekli olan başçavuşlar ve kıdemli başçavuşlar ile astsubaylıktan subay olan emekli yüzbaşılar ve emekliliklerine de yansıyan makam, görev veya veya bu isim altında bir tazminatın tahakkuk ettirilmesi verilen sözler gereğince de şart olmuştur. Kaynak yok sözüne ben şahsen inanmayanlardan. Siyasi iktidar kaynağı her zaman bulabilir. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne astsubay yetiştiren okulların lisans düzeyine çıkarılması. Çağın gerekleri olarak durum itibariyle, itibariyle Türk Silahlı Kuvvetleri'ne astsubay yetiştiren okulların eğitim öğretim düzeyi ön lisans düzeyinden lisans seviyesine çıkarılmalıdır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden örnek vermek zorundayız. Harp okullarındaki eğitim öğretim yılı iki yıldan üç yıla, üç yıldan dört yıla çıkarılırken yapılan düzenleme ve değişikliklerde hangi argümanlar ve gerekçeler kullanılmış ve öne sürülmüşse Türk Silahlı Kuvvetleri'ne astsubay yetiştiren okulların da aynı gerekçelerle lisans seviyesine çıkarılması gerekmektedir. Bunun anahtarı da çözüm yolu da budur.
Aleyhte nasıp düzeltmesi yapılanlar hakkında yapılacak düzenleme ve değişiklik. Suç cezasız kalmaz ancak ömür boyu süren ceza da olmaz. Kazai ve idari kararlar sonucunda nasıpları aleyhte düzeltilen subay, astsubay ve uzman jandarmaların bir suçtan dolayı ömür boyu yaşadıkları mağduriyet gerekçeleriyle birlikte göz önüne alınmalı ve bu mağduriyetlerin geç de olsa giderilmesi gerekmektedir. Bu korkunç so- sorunun çözümü şöyle olmalıdır. Kazai ve idari kararlar sonucunda aleyhte nasıp düzeltilen kim var, kim yapılmışsa, e, aleyhte nasbı hangi tarihe götürülmüşse o tarih geldiğinde e, derece ilerlemesi ve kademe e, e, yükselmesi yapılmalıdır. Sayın Genel Başkanım, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde astsubaylar meselesini Yüce Meclis'in salonundan, İYİ Parti grup sal, e, toplantısı salonundan dile getirme imkanı tanıdığınız için astsubaylar ve emekliler adına şükranlarımızı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim. Tabii bu bir zihniyet meselesi. Türk ordusunun sabit subayı, sabit askeri olmasını arzu etmiyor bu arkadaşlar. Demin sözlerimin içinde dedim ya, kolay. Parayla çözmek kolay. Resmi sıfatlı, ister general olsun, ister albay olsun, ister yarbay olsun, ister astsubay olsun. O eğitim sisteminin içinden geçmiş, o ruhu almış. Bu ülkenin bir çakıl taşını canından aziz bilmiş. Aziz bildiği için de bu ülkenin sınırlarını koruma konusunda hassasiyeti en yüksek seviyeye çıkmış. Bu ülke için canını cebine koymuş. Bu zihniyetteki bir e, devlet görevlisine bu arkadaşlarımızın ihtiyacı yok. Bu arkadaşlarımızın, çok dikkatli kelimelerimi seçmeye çalışıyorum. Birinci meselesi aslında bizzati sizin anlattıklarınız. Sözleri verirler oy zamanları. üç bin altı yüz sözü verildi, E Y T sözü verildi, verildi, baba verildi. Ama ondan sonra belli konular unutuldu. Astsubaylar meselesi kesinlikle unutulmaya devam edecektir. Ama astsubaylarımız bizim için ordumuzun şerefli emektarlarıdır. Hiç endişeniz olmasın.
Ben ve arkadaşlarım bu sorunların takipçisi olacağız. Şayet mevcut iktidar gereğini yapmazsa seçimden sonra gereğini inşallah biz yapacağız. İçiniz rahat olsun. Hadi bu cümleyi de söyleyeyim. Paralı askerlik, paralı